Selamun aleyküm arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlarım bugün çok soğuk. Kış geldi artık. Ama kazlar için öyle değil. Havuzlarına girip çıkıyorlar. <laughs> Onlar seviyor bu hayatı. Burası havuzlar kazlarımın arkadaşlarım. Horozlarım, tavuklarım geziyorlar. Geceden bu yana yağmur yağdı arkadaşlar. Mis gibi toprak kokusu. Kazlarım havuzda yüzdükten sonra bir salına salına bir geziyorlar. Burada maydanozum vardı arkadaşlar. Şöyle üzerini kapatayım, açılmış biraz. Yoksa yiyor kazlar. Mis gibi taze maydanoz arkadaşlar. Burada rokalarım var. Bu çevrili telimin içini bir temizleyecektim. Neyse açılır havalar biraz. Açılınca temizleyeceğim arkadaşlar. İçine biraz ıspanaktır, tere, roka, öyle şeyler ekmek istiyorum. Şimdilik keyifleri yerinde. Benim oğluşum da üşümüş, oraya yatmış. Değil mi oğluşum? Remokun gölgesine ha? Hadi. Oğluşum benim. Aman aman kuyruk da sallar bana. Canım benim, canım canım canım. Aman. Soğuk geldi, üşüyor değil mi? <laughs> Yat orada yat.
Bayağı soğuk arkadaşlar. Poyraz esiyor. Poyraz. Dondum. Sobamızı kurmuştuk. Yaktım sobamı sıcacık. Dibinde. Şöyle bir de ineklerimize bakalım ne yapıyorlar. Buzağlarım. Ha? Yatıyorlar buzağlarım. Keyfi iyi, değil mi? Samanların etrafında kuytuda yatıyorlar. Yatın bakalım benim kızlarıma, oğlum. Benim kara kızım ne yaparmış? Aman aman kara kızım, bin kere maşallah kara kızıma benim. Diğer kızlarım da orada, biri dinleniyor yatmış, diğeri ayakta. Güzel horoz. Horozum da burada ineklerimle yoldaş oluyorlar, değil mi? Tavuklar. Kızım, gel bakayım, gel. Gel, salına salına gel. <laughs> Diğeri de kalktı. He? Bize yem mi verecek diye geliyorsunuz. Acıktınız mı siz? He? Acıktınız mı kızlarım? Böyle işte arkadaşlarım. Soğuklar başladı artık. Dışarıda fazla uğraşmayacağız. Hayvanlarımızın karnını doyururuz. Sağımını yaparız. Diğer zamanlarımızda sobanın dibinde geçer. Allah sağlık versin yeter ki inşallah. Bu kızım da hayırlısıyla bir doğum yaparsa. Değil mi? İşte böyle arkadaşlarım. Hava kapalı. Allah'ım hepinize sağlık, huzurlu, mutlu günler versin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.